Dostlar selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Arkadaşlar bist yüz endeksi haftanın son açılış gününü yüzde sıfır nokta yetmiş altı düşüşle dokuz bin dokuz yüz puandan tamamladı. Endeksin günlük işlem hacmi ise yetmiş altı buçuk milyar Türk lirası oldu. Evet, pek fazla teknik olarak dikkate alınmaması gerekir diye düşünsek de yine de belirtelim. on bin on bin yüz elli seviyeleri teknik açıdan analistler tarafından direnç olarak gözüküyor şu anda. dokuz bin dokuz yüz dokuz bin yedi yüz puanda arkadaşlar destek konumunda görünüyor. Saat on on ikide A S Çelik Hasır ve Çit Sanayi Anonim Şirketi sermaye artırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Sevgili dostlar, dün akşam yayınlanan Sermaye Piyasası Kurulu bülteni ile birlikte yeni üç adet bedel sermaye arttırımına onay çıkmıştı. Bunlardan birisi A S Çelik ve yüzde üç yüz doksan dokuz nokta sıfır altı oranındaki otuz milyon elli altı bin dört yüzlük mevcut sermayenin yüz elli milyona çıkarılması, bedelsiz olarak çıkarılması onaylandı arkadaşlar. Evet, üç yüz doksan dokuz nokta sıfır artı oranında bedel sermaye artışı S P K tarafından onaylandı ve A S Çelik Hasır ve Çit Sanayi Anonim Şirketi yaklaşık yüzde dört yüz oranında bedel sermaye arttırımına gidecek. Bunun için S P K'da onay aldı. Artık bölünme gerçekleşeceği zaman hisse arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna tekrar bölünme tarihini belirleyecek ve bunu bildirecek. Hepinize selamlar, saygılar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar tekrardan.